Otobüsün ön camından sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor sevgili Karşıyakalılar.
Bu alkış hakka, hukuka ve ekonomiye alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz.
Kılıçdaroğlu otobüsün ön camından sizleri selamlıyor. Afiyet olsun efendim. Cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti milletçe alkışlıyoruz. Karşıyaka Polikliniği önünde bulunan hastalarımıza geçmiş olsun diyoruz.
Özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye, adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti alkışıdır.
Arkadaşlar, trafiği tıkamamız gerekiyor biliyorsunuz.
Yaşanmaz bir ülke haline getiren
Trafiği aksatmamamız gerekiyor.
alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlar.
Otobüsü böyle bu tarafa yanaştırabilirsek lütfen. O zaman ben sizleri yaşanacak bir tür
Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiyi getiren partidir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye Partisi'dir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal'in partisidir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir çocuğun bu coğrafyada yatağa aç girmemesini isteyen partidir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi uygar dünyanın bir parçası olmak isteyen bir Türkiye'nin partisidir. Benim size sözüm var. Bütün meydanları halka açacağız. Taksim Meydanı dahil. Meydanlar bir kenti güzelleştirir. Meydanlar bir kentin enerjisini boşalttığı yerlerdir. Meydanlar bir uygarlık işaretidir. O nedenle söylüyorum. Hep beraber 7 Haziran'da hazırlıklı mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Sandığa gideceğiz. Yaşanacak bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Yola sizin için çıktım. Benim siyaset anlayışımda kişisel çıkar yoktur. Benim siyaset anlayışımda yandaşlık yoktur. Benim siyaset anlayışımda sadece ve sadece vatandaş vardır ve biz vatandaşa hizmet ederiz. Nerede yaşarsa yaşasın, nerede olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, insanı insan olarak bileceğiz ve onun sorunlarını çözeceğiz. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz.
Hoşçakalın sevgili Karşıyakalılar.
Hakka, hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete yaşanacak bir Türkiye geliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.